Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hangi Blackpink üyesinin test yapacağız. Ben önceden şuradan açmıştım. Hangisini açalım? Belki hepsini deneriz ama birinciden şöyle bir başlayalım. K-pop rüzgarı bla bla. Ha testi çöz. <laughs> Blackpink denildiğinde ya da şarkılarını dinlediğinde gözünde canlanan renk hangisi? Valla en sevdiğim renk mor ama bir Blackpink şarkısı dinlediğimde yani Blackpink olduğu için pembe canlanıyor. Tam bastım işte. Basamıyorum. Heh. Aşağıdaki Blackpink şarkılarından hangisini daha çok seviyorsun? Nice Girls, Kill Ice Cream, Pretty Savage. Pretty Savage. Hangi saç stili senin zevkine daha uygun? <clears throat> Vallahi benim zevkime hepsi uygun. Ama bir düşüneyim. Öf, şu reklamlar bir gitsin ya. Yani, ay karar veremedim şimdi. Yani en iyisi şudur. Aşağıdaki ortamlardan birini tercih etmeni istesek. Sakin sessiz bir kütüphaneye kim hayır diyebilir ki? Eğlenceli ve bol kokteylli bir bar. Vazgeçmeyeceğim bir mekan. Yosunla karışık deniz kokusunun huzurunu hiçbir şey değişmem. Yan dönüyor tam. Bir dakika. Hı. Arkadaş ben evimden dışarı çıkmam, ne yapacaksın ben sana? Ya yosunla karışık deniz kokusunun üzerine hiçbir şey değişmem. Denize gitmeyi falan çok seviyorum. Hangi wallpaper senin kilit ekranına uygun? Şu. Hayalet. Diyelim ki biri senden hoşlanıyor ama reddetmiyorsun. Ne yaparsın? Utanır ve kendim reddedemediğim için arkadaşıyla haber yollardım. Üzgünüm ama reddedeceğim. Gerçekten üzgünüm. Yani üzgünüm ama reddedeceğim yani. Hangi içecek senin damak tadına uygun? Kahve, çay, meyve suyu, alkol içecekler. Kahve, çay, meyve suyu. Üçü de uyuyor damak tadıma. Ama yani meyve suyu güzel. Bu aralar hangi uygulama? YouTube. Her ara. Bu ara değil. Hangi hayvanı sahiplenmek isterdin? Ay tabii ki kedi.
Tarafsız bir seçim yapman için yüzlerini gizlediğimiz üyelerden hangisini sana? Ben bunları biliyorum. Biri şu birinci Rose, ikinci Lisa, üçüncü Jennie, dördüncü Jisoo. Ama tarz olarak Rose yani. Test sonucu Rose. Seni minik Rose. Sizin gibiler bu dünyaya ışık atacak. Etrafına sürekli pozitif bir enerji yayıyorsun ve bundan hiç şikayetçi değilsin. Nerede bu halin senin yardımsever ve merhametli kişiliğinden kaynaklanıyor. İnsanlar senin yanında kendilerini güvende hissediyor. Daha senden bir zarar gelmeyeceğini, aksine onların neşe ve iyilik saçacağını biliyorlar. Seni yansıtan renk ise pembe. Ama ben moru çok seviyorum. Umut dolu ve şeker gibi tatlı bir renk. Geleceğe böyle umut dolu bakmaya devam et. Çok güzel gelişmeler ve hayaller beni bekliyor. O zaman şuradan bir tane şöyle Rose için bir kalp çizelim. Evet arkadaşlar. Siz de bu testi yapıp yorumlar açık olursa eğer hangi üye çıktığınızı söyleyebilirsiniz. Ben Rose çıktım ama Blackpink'ten en sevdiğim üye Lisa ve en sevdiğim renk de mor. Sizin en sevdiğiniz üye ne ve en sevdiğiniz renk ne yazmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Azer çağırıyor. Görüşürüz.